Motora göre gayet güzel, tatmin ediyor yani. Bak ataklığı görüyor musun? Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Şu anda içinde bulunduğumuz araba 2020 model bir Volkswagen Polo. Biliyorsunuz en son güncellenmiş halinden bir önceki hali. En son güncellendiğinde bu arka farları falan birazcık uzatıldı. Hafiften böyle Golf'e falan benzetildi ya. Bu o yapılmadan önceki hali. Genel olarak sürüş hissiyatlarından B sınıfında ben bu arabayı nereye konumlandırıyorum, bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Bu arada yeni gelen arkadaşlar, siz de hepiniz hoş geldiniz. Abone olarak destek olursanız beni gerçekten mutlu edersiniz arkadaşlar. Şöyle bir yapıştıralım bakalım. Güzel gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Belli bir hız, belli bir ivme yakaladık. Abone olan herkesin elleri dert görmesin arkadaşlar diyerek videoya devam edelim. Şimdi Volkswagen Polo 2020 model. Arkadaşlar motorumuz 1.0 TSI. Şöyle şunu şöyle alayım. O ne? Arkadan çok güzel bir araba geliyor bu arada. RS6. Oo. Önümde şu anda RS6 gidiyor. Videoya konsantre olamıyorum. Sağa geçelim, birazcık anlatayım. Şimdi onun peşinden giderdim ama arkadaşlar burada EDS var. O öder ama biz ödeyemeyiz. Biz ödeyemeyiz arkadaşlar. O yüzden <laughs> kameraların olduğu yerde birazcık yavaş gidelim. Ne diyordum? 1.0 TSI arkadaşlar. 95 beygir. 175 Nm torku var. Ağırlığı yaklaşık 1170 kilo civarında. İnternetten böyle biraz araştırdığın zaman birkaç tane veriye ulaştım. Yani 1170 kilolar civarında normal B sınıfı bir otomobilin olması gerektiği ağırlıkta, yani ne çok ağır ne çok hafif. Onun haricinde motorumuz 3 silindirli. Biliyorsunuz yani bu yeni nesil düşük silindirli motorlar genellikle böyle bir 3 silindirli çıkmaya başladı. Bu da o 3 silindirlilerden bir tanesi arkadaşlar. Bu arabayı ben B sınıfında pek çok araba kullandığım için dolayısıyla diğer B sınıfındaki rakipleriyle birazcık kıyaslayacağım. Öncelikle motordan birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi bakın şu anda yokuş yukarı çıkıyoruz. Dip gaz yaptım. Yani tabii ki de burası böyle aşırı aşırı bir yokuş yukarı değil de hani düz değil anlamında söylüyorum. Yoksa böyle hafif bir yukarıya doğru eğim var burada. Onu kastediyorum.
Yani motor bence, şimdi örnek vereceğim ama bu örnek verdiğim arabalar kötü gidiyor anlamında bu örneği vermiyorum arkadaşlar. Karşılaştırma anlamında veriyorum. Bence motor mesela 1.0 Xtronic Clio'dan bu araba daha hevesli, daha böyle bir gitmeye istekli hissettiriyor. Yani ben TSI motorları, Volkswagen grubunun motorlarını seviyorum. Bence bu düşük hacimli motor konusunda Volkswagen grubu çok iyi. Bunun yanında tabii bir de Renault'da 1.3 TC var. O da gayet güzel ama genel itibariyle baktığımız zaman, yani bütün motor seçeneklerine baktığımız zaman Volkswagen gerçekten düşük hacimli motor konusunda bence gayet güzel bir teknolojiye sahip. Yani gidişi midişi arabanın, hani mesela 1.0 demez yani bu arabaya birisi binse. Bak 60'tan basıyorum, hafiften yokuş yukarı hala. Yani şu ataklığı arabadan hiç anlamayan birisini sağ koltuğa oturtursanız bu araba kaç motordur diye sorsanız bence 1.0 demez. Gerçekten 1.0 bir motora göre gayet güzel, tatmin ediyor yani. Bak ataklığı görüyor musun? Ataklık gayet yerinde. Gaza bastığım anda hemen gidiyor. Yani tabii torku da 175. Fena bir tork değil, güzel bir tork değeri. O yüzden ben bu motoru açıkçası başarılı buluyorum performans anlamında. 0-100'ü 10.8 saniye diye hatırlıyorum. 10.8 de fena bir değer değil bence. Ama 10.8 gibi de hissettirmiyor yani o ara hızlanmalarda falan sanki böyle daha iyi hızlanıyormuş gibi bir intiba yaratıyor. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar ben B sınıfında açıkçası Polo'yu farklı bir yere koyuyorum. Yani gerçekten. Hani C sınıfı için belki onu tam olarak Golf de gerçekten C sınıfında iyidir ama şimdi Peugeot 308 için falan da mesela çok iyi diyorlar. Ama B sınıfında Polo'nun rafinelik anlamında, yani böyle hani çok böyle süslü kelimeler de kullanmak istemiyorum. Ama yani nasıl söyleyeyim, gerek işte yalıtım, gerek sürüş hissiyatı vesaire sanki böyle bir C segmenti bir araba kullanıyormuşum hissiyatı veriyor ben bu arabayı kullanırken. Sanki böyle daha küçültülmüş bir C sınıfı araba kullanıyormuşum hissiyatı veriyor kullanırken. Yani bir olgunluk var arabada arkadaşlar. Bu şimdi ben B sınıfındaki birçok arabayı kullandığım için bu arabada onu daha çok alıyorum. Diğerleri kötü mü? Hayır, diğerleri de hani kötü değil. Hani belli bir seviyeleri var ama bu araba bence bir referans noktası oluşturuyor gibime geliyor. Yani özellikle kendi sınıfı içerisinde bence çıtayı birazcık oluşturuyor diyebilirim yani. Çünkü sürüşü arabanın gayet, şöyle derinlik ayarımız var mı? Ha. Direksiyonumuzda derinlik ayarı da var. Yani arabanın sürüşü gayet olgun. Hani B sınıfı değil de sanki böyle C sınıfı tepkileri veriyor arabayı sürerken. İşte gerek yalıtım, ondan sonra gerek süspansiyon konforu, gerek yol sesi anlamında. Tabii ki de böyle yani çok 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 iyi anlamında söylemiyorum ama yani B plus gibi öyle söyleyeyim.
Onun haricinde şanzımanla alakalı bir bilgi vereyim. Şanzıman mesela sanki biraz daha böyle konfora odaklı kalibre edilmiş gibi. Hani dip gaz yaptığım zaman belki S'e alıp tekrardan deneriz. Belki S'te biraz daha değişiyordur karakteri. Ama D'deyken şanzıman böyle bir vites geçişlerinde DSG gibi değil de iyi bir tork konvertörlü gibi şey yapıyor. Vitesleri değiştiriyor. Yani biraz daha böyle esne esne ASD ASD vites atıyor. Benim Leon'da mesela nasıl işte biliyorsunuz videolardan gaza bastığım anda pat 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 vites atar. Bu arabada pek öyle olmuyor. Yani biraz böyle bir esneyerek atıyor vitesleri. Bak. Fark ettiniz mi o şeyi mesela vites atıştaki o esnemeyi? Bundan bahsediyorum. Yani biraz daha böyle sanki konfor odaklı yapılmış gibi vites geçişleri. Onun haricinde ortada güzel bir ekranımız var. Tam olarak kaç inç olduğunu bilmiyorum ama büyüklük anlamında bence yani göze hitap ediyor. Baktığım zaman burada dolu dolu bence bir ekran var. Bu arada hani kalitesi falan da bence ekranın güzel. Şöyle kısalım. Bak ekranın kalitesine bakın. Karakterleri, marakterleri işte bak çözünürlüğü falan bence gayet iyi. Yani ekrandaki o kalite, çözünürlük anlamında bence hiçbir problem yok. Gayet güzel. Dörtlü biraz uzak. Yani normalde mesela Volkswagen grubunda böyle ergonomik anlamda pek sıkıntı olmaz. Ama mesela ben bu arabanın dörtlüsünün burada olması bana çok saçma geliyor. Bence dörtlü flaşör mümkün olduğunca en yakın yerde, en kolay ulaşabileceğiniz yerde olması gerekiyor araba kullanırken. Neden? Yani mesela ben otobanda işte bizim biliyorsunuz İstanbul'da oturduğum için E5'te falan çok araba kullanıyorum. Yani bazen bir anda böyle trafik tıkanıyor, bir anda açılıyor. Yani o akordeon şeklinde. Hani böyle akordeon böyle iner iner kapanır kapanır açılır ya. Trafikte de aynı öyle bir durum söz konusu İstanbul'da. O yüzden böyle bir anda tıkandığı anda pat hemen ben buradan dörtlüye basarım. Ama buraya elimi yani pek alışmak lazım buna. Devam edelim. Ya bakın malzeme kalitesi değil mi? Mesela sınıfına göre malzeme kalitesi o da yani bence belli bir çıtaya oynar. Bak buralar altlar bile yumuşak. Şuranın alt tarafları bile yumuşak. Şurada böyle bir plastik malzeme kullanmışlar ama hani biraz daha herhalde farklılık yapmak için. İşte buralar piyano black. Ya genel olarak arabada Volkswagen sadeliği var. Volkswagen genelde hep böyle sade arabalar yapar. Genele oynayan, genele hitap eden arabalar yapar. Bu da onlardan bir tanesi. Genele hitap ediyor. Hem dış tasarım anlamında genele hitap ediyor. Hem de o içeride bir genele hitap etme durumu var arabada. Bak arabanın şu anda konforuna bakıyorum biraz. Hatta biraz daha istiyorsanız hızlanayım. Mesela şöyle geçelim buralardan.
Bak ben gayet güzel sönümlüyor. Farkında mısınız? Ne kadar güzel sönümlüyor. Yani hep sınıfına göre yorumlayın. Ben de çünkü öyle yapıyorum. Yani hep sınıfına göre yorumluyorum. B segmenti. Bak ne kadar güzel sönümlüyor. Evet bak oradan geçerken sesler geliyor. Hani dank dunk. Bak mesela bir daha geçeyim. Buradan da geçeyim. Bak. Ses geliyor. Süspansiyon sesi ama nasıl söyleyeyim, içeride böyle bir vurma efekti almıyorsun. Sönümlüyor. Ha, ama biraz sesli sönümlüyor. O da işte B sınıfı olmasından kaynaklanıyor. Golf'e binsen o da azalacak. Passat'a binsen çok daha azalacak. Sınıf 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 törpülenerek gidiyor yani, öyle söyleyeyim. Bak motor alt devirlerde ne güzel topluyor. TSI'ları seviyorum ya. TSI 1.0'da olsa, hatta bu 999 cc diye geçiyor. 1.2'de olsa, 1.4'de olsa, 1.5'de olsa TSI ben seviyorum ya. Hoşuma gidiyor. Yani motor karakteri tam benim sürüş karakterime uyuyor yani. Bu arada motor 3 silindirli. Yerler de hafif bu arada böyle çiğ yağmış gibi. En tehlikeli yol budur arkadaşlar, bilginiz olsun. Hani en kaymaya müsait yol böyle yerin hafif nemli olduğu yol tarzıdır. Şimdi bir kalkış yapacağım arkadaşlar. Yol şu anda müsait. Birazcık gidişine, ondan sonra virajlarına vesaire de bakmış oluruz. Hani tatlı bir şekilde kimseye rahatsızlık vermeden. Dip gaz yaptım. Şanzımanı da S'e aldım. Yok, S'te de vites atışlarında bir değişiklik olmadı. Ama arabanın çekişi hiç 1.0 gibi değil. Yani gidiş anlamında oldukça yeterli. Fren kuvveti anlamında da pek bir problemi yok. Yani frene bastığım zaman fren altımda dolu dolu. Hiçbir sıkıntı yok. Arabayı durmayacakmış gibi hissettirmiyor. Biraz ses geldi ama lastiklerden kaynaklanıyordur muhtemelen. Bu arada araba dururken 3 silindirli olduğunu hissediyorsun. Dururken bir titremesi var. Yani 3 silindirli arabaya binmemiş birisi binse mesela dururken o titreşimi direkt hemen der Allah Allah araba niye titriyor diye bir sorar gibime geliyor benim. Yani donanım anlamında arka park sensörü var. İşte ekranımız burada. Bu arada yol güzel denk geldi. Birazcık şöyle bir gidelim.
Bakın şu anda böyle hafiften seken bir yerde gidiyoruz. Bak sağ tekerleği düşürdüğüm yer gördüğünüz gibi böyle dalgalı. Sol düzgün yerden gidiyor, sağ dalgalı yerden gidiyor. Ona rağmen mesela arabanın içinde ben öyle bir sekme ibaresi almıyorum. Şurada bir tane daha derin çukur var mesela. Sizin için bir ona da bir dalalım. Ama yolda bir bozukluk var gördüğünüz gibi. Kameraya yansıyor mu tam olarak bilmiyorum ama onları güzel... Ha, var bak burada. Bak buraya bak girdim şimdi. Bak gördün mü? Hiç öyle bir ehli bir şekilde geçti yani. Hani arabada böyle bir aa ne oluyor falan demiyorsun. Donanım olarak işte otomatik farımız var. Ondan sonra şurada gördüğünüz gibi sol tarafta olur Volkswagen grubunda. Yağmur sensörümüz var. Kendiliğinden kararan dikiz aynamız var. İşte arkalarda park sensörümüz vesaire var. Aynalarımız elektrikli, aynı zamanda ısıtmalı. Yani böyle normal günlük hayatta hani işinize yarayacak o elzem dediğimiz donanımların çoğu arabada var. Cruise kontrolü göremedim. Cruise kontrolümüz yok. Bence bu büyük bir eksik. Yani bu arabada bence cruise kontrol olması lazım. Ama cruise kontrol koymamışlar. Şu bak sol, bir de sol taraftaki şu kapının yanındaki şeyler var ya, şurası. Burası bana çok şey geldi ya, dar geldi. Yani böyle kolunu koyamazsın buraya. Aşağıya koyamam. Ben bazen böyle kolumu yukarıya da koyup gidiyorum. Burası birazcık dar geldi. Enteresan geldi yani şurası bana. Özet geçecek olursam 2020 1.0 TSI Polo ile alakalı ben motorunu gayet başarılı buldum. 1.0 bir motora göre performans anlamında bence gayet iyi. Onun haricinde işte konfor vesaire, yalıtım tabii ki de böyle bir C sınıfı gibi değil ama sanki C sınıfıymış gibi oluyor. Yani işte ona da B plus diyebilirim yani. Hani B sınıfında arabada güzel bir olgunluk var B sınıfına göre. Öyle söylersem daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum. Direksiyon birazcık bu arabaya dümen gibi. Yani bu direksiyon Golf'te sırıtmaz ama Polo biraz daha küçük bir araba olduğu için <laughs> direksiyon sanki böyle biraz büyük gibi kalıyor. Yol tutuş genel olarak güzel. Şimdi ben tabii ki de videoda siz her şeyi görmüyorsunuz ama ben size anlatayım biraz. Yani yol tutuşu anlamında araba kararlı. Hani virajlarda vesaire bu arabayla problem kolay kolay yaşamazsınız. Sadece eğer böyle bir şeylerin dozunu fazla kaçırırsanız orada arabanın arkası, tabii kafadan da hafiften açılmalar oluyor ama genel olarak biraz böyle bir arkası sanki kopacakmış gibi oluyor. Bilginiz olsun ama genel itibariyle yola güzel yapışıyor yani, sıkıntı yok. Arabanın yol tutuşuyla alakalı bir problemi kesinlikle yok bence. Evet arkadaşlar, Polo'dan böyleydi. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.